Hayatım ne olur yapma böyle, takma kafana bu kadar.
Yok yok. Kesin bilgisayara virüs sızdırdılar, aplikasyon fikrimi patlattılar. Yoksa kim bulabilir bu kadar mükemmel bir fikri?
Şşt. Sen de kocişim böyle bir akıl varken sen yenilerini bulursun ki.
Kesin bu telefondan dinliyorlar beni. Kıracağım bu telefonu.
Ay! Hey, takside bitmedi daha, saçmalama kocişim ya. Koy onu cebine göze.
Tamam.
Koyduğunu göreceğim ama.
Takside bitsin, kıracağım ama.
Aa, tutturdun kıracağım kıracağım diye.
Oo, aile toplantısı.
Ne oluyor baba?
Ne olsun be kızım?
Oluyor bir şey belli.
Yani dükkanın elektriğini bile mahalle imecesiyle ödüyoruz. Daha ne olsun işte.
Çok şükür ödedik ya yani hani bir de öyle bakmak lazım tabii.
Çok şükür, çok şükür ama önümüzdeki ay ne olacak? İşler kesat. Çatı katına kiracı da çıkmadı.
Velhasıl biz bir karar aldık çocuklar. Sizi buraya toplamamızın sebebi de bu. Dükkanı, evi, ne varsa her şeyi satıp ailece Kayseri'ye dönüyoruz.
Hayır baba, lütfen yapmayalım bunu. Belki de...
Belki desi falan yok kızım. Borçlar ümüye kadar geldi.
Ne zaman peki baba?
Birkaç ay sonra. Ayşen diplomasını alsın. Ayşe'nin mezuniyeti bizim İstanbul'a veda törenimiz olacak.
Hep beraber mi gidiyoruz babacığım?
Tabii yavrum. Seni eteğimin dibinden ayırır mıyım ben?
Demir, sen bir şey demeyeceksin mi oğlum?
Yani bir iki bir şey söylemek isterim babam destur verirse.
Ben destur verdim. Konuşsun torun.
Tabii anne, tabii ki. Demir de konuşsun.
Destur verirseniz ben de bir iki kelam etmek isterim sonra.
Sana destur yok şu ayıp.
Olur olur. Hele bir Demir konuşsun da.
Buyur konuş Demir.
Eyvallah. Şimdi öncelikle bu söyleyeceklerimi sadece bu evin oğlu olarak değil de aynı zamanda o satacağım dediğiniz dükkanın üçüncü kuşak mirasçısı olarak dinlerseniz.
Demirciğim ben lafın nereye geleceğini anladım yavrum. Boş ver, nefesini boşuna tüketme tamam.
Destur verdin oğlum. Bir dinle şu torunumu.
Peki anne konuşsun. Buyur Demir.
Yani şimdi baba sen bana diyorsun ki nefesini boşa harcama diyorsun yani ama ben ilk nefesimi nerede aldım anne?
Birden sancılanınca hastaneye yetişememiştik. <laughs> Ey gidi günler.
Yani ben gözümü açtım, un gördüm, yufka gördüm ya. Rahmetli dedemden öğrendim hayatımda ilk defa yufka açmasını o dükkanda.
Demir, sen mantı tenceresinin buharında eriyecek delikanlı değilsin oğlum. Onun için bileğine göre bir iş bul, kurtar kendini yavrum, tamam.
Ya baba.
Ne var?
Destur verirsen lafı dinlersin, kimin lafı baba?
Benim lafım oğlum.
Eyvallah. Ya senin öğüdünle dersinle benim başım gözüm üstüne. Bana o dükkanda verdiğin her dersi kulağıma küpe ettim ben. Ya ben bütün ödevlerimi o dükkanda yaptım baba. Evin önünde oynamadım, dükkanın önünde oynadım. Hayatımda ilk defa şu dükkana gelen bir kıza aşık oldum ya.
İlk sopasını bile o dükkanda yemedi mi bu çocuk?
Allah aşkına konuş babaanne ya. Vallahi billahi ya. Ha anne? Tamam peki bir şey söyleyeceğim.
Ama ya...
Canımızdan çok sevdiğimiz Ayşen'imiz bize bu dükkanın müjdesi değil mi? Dükkanın önünde bulmadık mı Ayşen'i?
Abim haklı. O dükkan olmasaydı eğer ben dünyanın en muhteşem ailesine sahip olamazdım. Kız.
Kızım o artık Allah'ın takdiri yani, dükkan vesile.
Tabii ki öyle baba. Ama yani bu dükkan kapalı olsaydı eğer belki beni emlakçının önüne bırakacaklardı. Yani canımız o kekeme olan Muhsin abi ha Ayşen diyene kadar ben 18 yaşında olurdum.
Ay.
Sen bize Allah'ın bir lütfusun, lütfu.
Oh yavrum benim yavrum.
Tabii canım. Mesela dükkan olmasaydı, benim mantı aşkım olmasaydı ben hayatımın aşkını nasıl bulacaktım? Ay, bizimkisi bir mantı evliliği aslında. Olmadı.
Ya baba niye öyle bakıyorsun? Doğru söylüyor. O dükkan olmasaydı ben de kocişkomu, aşkımı bulamayacaktım yani.
Yani uzun lafın kısası hepimiz bir şeyler borçluyuz o dükkana. Bizim tepemizdeki çatı bu evin kiremitleri değil ki. O dükkanın tabelası. Yani ben diyorum ki ne evden gidelim ne şu tabelayı indirtelim. Dükkanın işletmesine talibim.
Benim alkışım torunuma. E tabii. Gene de karar senin Celal.
Gururumuz.
Sayenizde baba.
Kurtulduk. Dükkan kurtuldu.
Kurtuldu.
Dükkan kurtuldu.
Aşkım bilmiyorum.
Kayseri'de çok sevdiğim ilk bildiğiniz ama ne gerek var şimdi değil mi?
Ay. Seni kavuracak seni. Bıcık ya. İşletmecinin golü.
Arşimet, benim sana bir sorum var. Elinde hamam tası. Çıplak bir şekilde hamamdan fırladın evreka evreka buldum buldum diyorsun da ne buldun evladım? Yani bu mantının kaldırma kuvveti bu aileyi yeniden ayağa kaldırmaya yetecek mi, hesapladın mı?
<laughs> Diyojen, bu konuda ne Diyojen?
Ne diyor Jene oğlum? Arşimet diyorum ben.
Vallahi ben sevinçten tam ne dediğimi bilmiyorum. Misal şu anda gülüyor muyum, ağlıyor muyum?
Aşkım çok karışık.
Dayı şöyle cevap vereyim ben sana bak. Şimdi bizim mantı adı üstünde has. Yani bence dünyada tek. Ama şöyle bir şey var. Biz tek bir çeşit mantı yapıyoruz. Dolayısıyla tek bir damak tadına hitap ediyoruz. Biz bunu çeşitleyeceğiz. Mesela şimdi annemin Sinop mantısının apayrı bir yeri olacak menümüzde. Vallahi diyorum ben ciddiyim ya.
Ben de ciddiyim oğlum. Yani annenin yaptığı şey yani pek mantı yerine geçmediği için hani onun için bu dükkanda olmaz diyorum. Onu unut, boş ver.
Anlamadım, anlamadım. Biri şuna söylesin. Sinop mantısı mantıların hasıdır, hası.
Abi ne yaptın? Neden hortlattın şu iddiayı?
Şimdi Perihan'cığım hani sizin mantı diye ne yaptığınızı bilemediğim için hani bu konuya girmeyeceğim ama hani Karadeniz'de yaşayan insanlar olarak hamsiyi una mı bularsınız, hamura mı sararsınız, üzerine yoğurt mu dökersiniz, ne yaparsınız yapın ama şu mantının üzerinden ellerinizi çekin artık yani.
Mantının hası Sinop mantısıdır.
Kayseri'dir.
Sinop.
Kayseri.
Sinop.
Kayseri!
Sinop.
En büyük Türkiye!
Çok güzel hamle.
Ya gerçek aşksan?